Kızlar bu ne? Hı? Çerkez tavuğu mu bu şimdi? Kupkuru olmuş. Bak o kupkuru bunlar vıcık vıcık yağ içinde. Bütün kağıtları yağymış. Şunu bir daha yapın lütfen. Ben size taş sunumları çıkaracaksınız demedim mi? Bu ne? Bu ne bu? İkramlıkları yemek tabağında mı vereceksiniz? Altın günü mü yapıyoruz burada ya?
Hemen değiştiriyorum Esma Hanım.
Gül bu ne? Buyurun Esma Hanım. Ben size evde yapmayacaksınız, sipariş vereceksiniz demedim mi?
Ben dedim ben evde yapın diye.
Abi aşk olsun ama ya. Sen de hem her şeyle sen ilgilen diyorsun, sonra işime karışıyorsun. Bak ben ne güzel çok şık butik bir bakery'den sipariş verecektim. Bu ne şimdi?
E onu da sen kendi doğum gününde yaparsın güzel kardeşim benim. Yapma. E sen de biliyorsun Alize de ben de Gül'ün yaptığı meyveli pastaları çok seviyoruz. Kardeşlerin en güzeli, en anlayışlısı.
Siz bana mı gülüyorsunuz? Bana mı gülüyorlar?
Hayır sana niye gülsünler?
Bana gülüyor.
Hayır sana gülmüyorlar. Gel ayak altında dolaşmayalım. Gel içeri. Geç.
Bak sakın.
Hayır hayatım gel sen gel. Sana niye gülsünler? Gel. Olur mu hiç? Hayır. Nerede Alize? Nereye gitti?
Kim bilir hangi mağazada kaçıncı elbisesini deniyordur.
E boşuna dememişler kız halaya diye.
Aa, aşk olsun abi. Ben müsrif miyim yani?
Hayır canım olur mu öyle şey? Alışveriş kurusu diyelim.
Ha yani böyle kırk yılda bir alışveriş yapıyorum, o da gözüne batıyor demek. Hayır Alize de alsın, almasın demiyorum, genç kız. Ama bak bu saat oldu hala ortalarda yok. Neredeyse misafirler gelecek. Hayır ben de sözümü dinletemiyorum ki. Sen de bir şey demiyorsun. Yani her gece gece yarısına kadar gezmeler, tozmalar, orada parti, burada... Abi nereye gidiyorsun? Konuşuyoruz.
Ben uzanacağım biraz.
Aa şimdi uzanmanın sırası mı? Lütfen ama misafirler gelecek abi. Hey Allah'ım ya, babası ayrı dert, kızı ayrı dert.
Alo.
Alo. Ne haber? Müsait misin? Rahatsız etmiyorum değil mi?
Senin için her zaman. Nasılsın?
Yani sesini duyana kadar biraz gergindim ama şimdi daha iyiyim.
Yüklenme kendine, kolay değil.
E öyle tabii.
Geldi mi?
Yo ben de oteldedir demiştim ama
E bir saat kadar oluyor çıkalı.
yine gitti demek ha.
Nurettin. Annesine gitmek onu rahatlatıyorsa bırak yapsın.
Öyle öyle tabii de üzülmesini istemiyorum işte. Hem de bugün. Ee, sen ne zaman çıkacaksın?
Şimdi çıktım. Birazdan görüşürüz.
Tamam. Ha Sinem. Biliyorsun.
Biliyorum. İyi ki.
Annem, çok özlüyorum seni. Sen hayatta olsaydın kim bilir nasıl farklı olurdu her şey. Yani şimdi kötü olduğundan değil. Babam senin yokluğunu hissettirmemek için elinden geleni yapıyor. Ama bazen diyorum ki keşke hiç doğmasaydım. Babam arıyor, gideyim ben. Merak etmesin. Ne kadar pimpirikli olduğunu en iyi sen bilirsin.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.